Belanı.
Ay!
Dur oğlum dur.
Anamı kesen ben. Babamı kesen yine ben. Teyzemin bağırsaklarından bunlar yapan yine ben. Aman komiser abi, canım komiser abi. Attığım mermileri leblebi gibi yerim abi. Mapushaneler istirahanemiz, kelepçeler kol saatimiz, dar ağacı salıncağımız olur abi. Yeeey! Babalık, sen nesin? Neyin fesisin? Neyin sesisin? İn misin? Cin misin? Anan da var mı? Baban da var mı? Ulan senin yedi sülalenin be.
Selamımı söyle. Selamun avlen kavlen evladım.
Aleyküm selam. Ulan senin ananın, babanın, büyük babanın.
Hallerini hatırlarını sorarım. <laughs>
Ha, evvela sen onları tanır mısın babalık? Heh.
Evladım, uzun lafısını bilmem. O kadar seninle de muhabbet edemem. Şu nüfus kütüğüne gideyim, kafa kağıdımı alıp sana getireyim, teslim edeyim, oradan bakarsın, tamam mı?
Bana selam verenin gözlerini oyarım.
Vallahi seni 40 yıl görmesem inan hala selam vermem.
Ulan bana yan bakmayın. Çıkarırım keskiyi, alırım apandistinizi.
Evladım bir elindeymiş ya, şu benim ip işini bir apandisle hallediver.